Şurada bir tane. Nerede? Gel bak, gel gel.
Diğer erkek köpeği ne yaptın?
Gel.
Onu sattım yeter. Ha.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi koçların yanına gitmeden önce önce bizim Ruth'un annesini bir görelim Gökhan'ın yanında. Ondan sonra koçların yanına gideriz.
Kıvılcım.
Kıvılcım. Gökhan hele bir yanında durdur böyle bir sen onunla bir. Kıvılcım. Güzel kız. Gökhan bu kaç yaşında?
Kaç yaşında onlar Cüneyt? Üç. Üç var.
Üç var değil mi?
Üç.
Kaçıncı doğumu yaptı sende?
Bu üçüncü doğumu.
Üçüncü doğum.
Üçüncü doğumu değil mi?
Hı hı.
Evet. Tipi falan çok güzel ama ha.
Kıvılcım.
Bizim erkek de bunun gibi olur Gökhan.
Bundan iyi olacak.
Ha, hadi inşallah.
Tabii. Bu daha yeni doğumdan çıkmış.
Ama çok uyanıklar ha Gökhan.
Hı?
Acayip uyanıklar ya.
Çok çok.
Sese acayip duyarlılar.
Bekçi köpeğidir lan.
Bir rot havlıyorsa kesinlikle bir şey vardır. Ona bakacaksın.
Vardır değil mi? Evet. Ama gözünü seveyim Ruth, bir de bir de Ruth'u tut.
Yok yok.
Tamam götür de bağla Gökhan.
Gel buraya Kıvılcım. Bekle.
Götür de bağla.
Otur.
Ha, otur deyince oturuyor ha.
Yani otursun da bize ama. <laughs>
Şimdi dişleri mişleri de güzelmiş bunların ya.
Aha.
E, hiç öyle şey değil ya. Diyorlardı ama saldırgan bilmem ne.
Yok ya, sen bu kadar yakınsın.
Ha.
Öyle şey yapmazlar yani. Aşırı rahatsızlık vermezler.
Peki sahip değiştirmede şeyler mi Gökhan? Ee,
Biz bunu Antalya'dan getirdiğimizde hamileydi bu.
he. Yani sahip değiştirmede yeni sahibine kolay alışılıyor, alışıyorlar mı?
Yani bir hafta sürdü bana alışması.
Değil mi?
Yani.
Yani kolayca seni sahiplendi.
Tabii tabii. Kıvılcım da biraz arıza bir köpek yani.
O biraz böyle ters bir köpektir değil mi?
<laughs> Aynen.
Ha bu yarışmaya katılacakmış.
Zaten bu yarışmaya katılacaktı. Bu saldırganlığı yüzünden bir de kuyruğunun kesiyor olmasından dolayı katılamadı.
He. He. Kuyruğunu yani eski sahibi kesmiş ha.
Evet.
Aslında kesmemek lazım öyle değil mi?
Tabii tabii. Rotların kuyruğunun kesilmemesi biraz sıkıyor ya kendini.
O niye öyle nefes nefese kaldı Gökhan? Ha sıkma sıkma sen.
Mecbur sıkmam lazım yoksa ilerleyecek.
Ha. Dur kızım dur dur. Vallahi güzelmiş ha. Tamam Gökhan götür bağla gidelim daha geçtir baba.
Evet.
Hadi gel. Hay Gökhan Deli Sultan'ı görebilir miyiz?
Tabii.
Tamam onu da görelim bari.
Gel,
Gel abi.
Geleyim.
gel buraya. Gel buraya Kıvılcım.
Gökhan uzaklaştır. Uzaklaştır baba. Gözünü seveyim git git.
<laughs> Ya git kardeş.
Gerçi ben bunlardan korkmuyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim, ben bundan korkmadım.
Hı hı.
Ben mesela pitbulllarından korktum, bundan korkmadım.
Bunlar durmuyordu ki.
He ya. Av, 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 av. Ulan sanki.
Ya.
Eniklerimizi de gösterebilirsin.
Tamam. Yani sen onu götür ben erkekleri göstereceğim.
Sen enikleri göster.
Heh.
Burada takılacak.
Gökhan. Senin bir tek bu rot kaldı ha.
Aynen.
Cüneyt, hele bir kaldır böyle havaya bir görelim Cüneyt. Kaldır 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 kaldır.
Çok yemiş onun için.
He. İyi bakıyorsun ama ha. Hı?
Bakıyoruz abi. Baksana mama yiyorlar abi.
Ensesinden tutma böyle, karnın altından tut böyle.
Yok yok. Karnın altından tutan da işte çok yemiş ya. Ağaçlar.
Kaç taneydi bunlar?
Abi dokuz taneydi.
Hepsi öldü he.
Ha, hepsi ya öldü şey oldu.
Tek bu kaldı.
Ha.
Bir de bana verdiğiniz kaldı.
Bir de sen de.
Peki bunu birisi istese verir misiniz?
Yok abi.
Ha.
Burası zaten
Erkek bende var.
ancak.
Gerçi onun oğludur, olmaz daha. Onunla eşleşmez.
Ne?
Bu nasıl olmuş?
Neyse hadi gidelim Gökhan.
Tüm tutan.
Ne?
Ya.
Gel gel gel. Adam.
Kara.
Ya. Ya.
Gökhan sen dokunabilir misin buna?
Ya belli olmaz köpek.
<laughs> He vallahi.
Görmüşsen büyüklüğümü abi ya.
Ayı gibi maşallah ya.
Yakalasa çekse. Ya.
Ha, sana ses çıkarmıyor, sana ses çıkarmıyor.
Ya.
Yok bir de tabi gire.
No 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 gre ya.
Ne da bir.
Ya
No gre no gre.
Hmm, o dedi nasıl?
olabilir ya. Sen de bana niye tehlikesi var?
Ula giye, ula seni tutsa bana ait hadi.
Risk alamam ben. <laughs> Ya.
Bak sana seni tanıyor, sana şey yapıyor.
Sen tutsa gel içeride abi.
Ya şimdi seziyor diyor hele bakın bu nabzı nedir ona göre şerbet veriyorum.
Evet. Deli Sultan bu ha.
Ha.
Mehmet bu kaç yaşında baba?
Bu herhalde üç buçuktu da, üç buçuk olur.
Ulan.
Evet. Şu üç buçuk yaşında falan var.
Üç buçuk olur. Hmm.
Kaç tane doğum gerçekleştirdi bu?
Bu e, üç doğum gerçekleştirdi. Birisini küçükken, yavru küçükken hepsini öldürdük.
Ha.
Kendi hani soğukuydu, yağmurlu günde doğdu, öldü hepsi.
Evet.
O diğerlerinin hepsini büyüttüm, sattım.
Bütün sattın ha. Sahiplendirdin.
Aynen.
Peki bunun yavruları iyi talep var mı yavrularına?
Tabii ki. Şimdi kendisine de çok talep var. Vermiyor.
Hmm. Kaç para veriyorlar buna?
Valla üç buçuk verdiler, dört verdiler, beş verdiler, en son vermedim.
Peki bunun mesela özelliği ne? Suy mu, damar mı, nedir?
Bu suyu, bunlar mesela hani hem kurt hem de boğuş köpekleri soyu şeydir.
Evet.
Bu deli şeyin de yetişin kızıdır. Doktor Yetişin kızıdır.
Evet. Iğdır'daki doktor yetişen, onun kızı.
Doktor Yetiş. He. Aynen.
Anne nasıldı?
Anne de Aluş'un, e, Kasıkçı Aluş'un kızıdır.
O ismi neydi?
Kasıkçı, e, Kasıkçı Aluş.
O ne, nasıl bir isim?
Kasıkçı.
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 Kasık var ya kasık.
Ha.
Kasıkçı Aluş.
Ha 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 kasıkçı alış.
Aynen.
O da kasıktan hep yakalıyormuş köpekler ha.
Aynen.
Evet.
Bunun soyunda var mesela hani yavrularını kasıktan yakalama var.
Şurada bir tane.
Hadi. Hadi. Akıl ver. Hadi bak. İşe bak ha. Akıl ver.
Evet, güzel köpek vallahi.
Yok bana bugün yoktu. Tamam.
Gel gel. Gel buraya gel.
Gel Gökhan gel, köpeği çapraza almışız.
Çaprazı almış.
Evet.
Finoları ne yaptın?
İçeride
Ha onları çıkar göreyim onları da.
şekerdir.
Şeker şerbetin ha.
Şimdi seni yakalar ha. Dikkat et. Deli Sultan. Tamam. Akıllı ol. Tamam.
Gel gel gel. Ha, Iğdır'ın filoları bunlar yani.
<laughs> Iğdır'ın kangalları.
<laughs>
Üç buçuk dört aylıktılar ha.
<laughs> Evet. Kaç aylık bunlar?
Üç buçuk dört lira.
Evet. Gel bakayım. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Analar da bu.
Aa, bana bak annene.
Fare yavrusu. <laughs>
<laughs> Annelerini geçmişler.
Pincher, Chihuahua falan var ya, onlar kadarlar işte bunlar.
Evet. Bunlar daha fazla büyümez değil mi?
Yok yok.
Yok yok.
Bunlar da fazla büyümez. Hatta o dişi hiç büyümez. Kış.
Tavuk onlardan büyük. <laughs> Üç, üç katı tavuk onların. O diğer erkek köpeği ne yaptın?
Gel bak gel gel. Gel.
Onu satayım yeter.
Ha.
Bunlar peki niye besliyor mesela bizim buradaki insanlar?
Bir dakika. Bunlar?
Bunlar var ya, bunlar bunlar hem süs olarak hem de çok uyanıktılar yani.
Süs olarak mı yoksa? Ha. Yani bir şey olduğunda ilk uyaran bunlar oluyor ha.
Ha, kapı zili gibi düşün.
Aynen aynen.
Evet. Pis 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 pis. Alarm gibi yani.
Aynen öyle.
Evet. Bu da annedir.
<laughs>
Anne biraz yaşlı galiba tırnaklarından. Tırnaklarından belli.
Heh, heh, heh. Heh.
Evet.
Ama ağzına gidiyor.
Ay, haydi. Çabuk. Ay. Bakın. Çabuk.
Yok ya abi.
Ha?
Ne diyor?
<laughs>
Dur yavrum.
Biraz da kızıştırdı ya, ondan yaklaşamayabilir.
Evet.
Ben ama yaklaşabilirim.
Hayır yavrum.
Evet vallahi güzel köpek. Ben beğendim. Hadi gidelim.
Gidelim.
Gökhan geç oldu.
Zamanımız sınırlı.
O mor T V.
Önce şu arpayı bir indirelim. Ondan sonra koçların aşısını yapalım.
Evet.
Ver bir tane sırtıma Gökhan. Evet. Şimdi arkadaşlar Gökhan'la kurunları çıkaralım dışarı. Ardından koçların ilacını bir yapalım. Gökhan geçtir hadi hızlı.
Yapalım. Aynen. Hadi.
Hadi gel.
Saldıralım.
Hadi gel.
Öldür onu Kemal abi.
Sesin gidiyor ha Gökhan.
Allah Allah.
Tabii mikrofon.
<laughs> Rezil olduk.
<laughs> Artık, <laughs> artık mikrofon senin yanında.
<laughs> Bırak. Tamam o zaman. <laughs> Dikkat edelim.
He.
Gerçi yukarı kaldıracaksın abi.
Gökhan. Heh.
Çok beceriklisin.
Kaldır. Tamam. Götür şimdi.
Ayağının önüne dikkat et.
Aha. Sen git git git. Git.
Bu tarafa bırakak.
Aha. Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Sakin, sakin ol.
Biraz uzaklaştırak şeyden. Beton yeri şey yapmasın. Getir abi böyle. Tamam. Koy buraya. Koy. Diğerini de şöyle koyarız. Gel şimdi.
Koçları tek tek aşılayıp dışarıya bırakak sonra arpa verelim, saman verelim.
He he. Sonra da samanla. He he. Ne? Orada ne var dayı?
El bombası.
Tamam bu navlar yeter de. Navları sen oraya mı bırakmıştın? Ya bu, burada yesinler ya.
Bir şey olmaz, burada yesin. Gözün önü de burada daha iyi olur.
Ha?
Ayırar ayırar.
Ayırır ayırır. İçeriden kendisi çıkar. Sen gel, alıştıracağız biz, gel. Gel gel.
Hadi. Sen bir şey deme, gel.
Ee, Gökhan iğne sende mi?
Ha, anladım.
Ver iğneyi bana. Tamam sen şimdi.
O demin de o.
Yok ya bu şeydir.
Ha, o şey için, uyuz için.
Uyuzluğa karşı arkadaşlar bu Dectomax Zoetis'in çok güzel bir ilaç. Bunu uygulayalım. on beş günde bir uyguluyoruz. Gökhan sen şimdi koçları tek tek tutup, tutup, getir, tutup getireceksin.
Tamam. Tamam.
Ben de e, ilaçlamasını yapacağım.
O zaman içeriye gireceğiz.
Tabii sen koçları tek tek tut getir.
İçeriye gireceğiz.
Heh.
Ve kapıyı da kapatacağız.
Heh.
Kameraman sen gir içeri. <laughs> Çek. Allah çektirmesin.
Tamam bu orta kapı açık kalsın. Koçları tek tek dışarı salacağız. Şimdi sen tut getir.
Tamam. Ulan en sona gidipler hepsi.
Heh.
Sakin bir şekilde öne doğru getirim onları. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çocuklar. Devam et. Yavaş yavaş yavaş. Sakin.
Bunlara büyüklere ikişer, küçüklere de birer tane yapalım böyle.
Sakin sakin.
O uyuzluk bulaşanlar. Gökhan tut getir tek tek öyle.
Ulan buradan oraya nasıl tutun getirin?
Getireceğim de o da.
Ulan bunlar. Hadi yürü. Ulan. Yürü. Yürü. Apache. Apache Selim'in arkadaşları bunlar.
Bu iyileşmişti. Bunu dışarı direkt bırak.
Ha.
Vallahi bu iyileşmişti. Heh.
Olsun, burada zararı yok ki.
Yok, yok. Bu yakıyor hayvanı.
Ha.
Vallahi gerek yoksa bu hayvanı rahatsız.
Bu iyileşmiş halidir.
Ha bu iyileşmiş, bu sadece zayıf şu anda.
Onu getir. Önce istersen iyileşmişler, dur ben de sana yardım edeyim. Çıkaralım.
E, zahmet olacak sana ama.
Heh. Hadi.
<laughs>
Gel buraya oğlum, gel.
Bu da iyileşti.
Ha o iyileşti baksana, o hep tüy dökmüştü. İyileşmiş şu anda. Ben de o kapıyı niye kapattım?
Gel dostum.
Hadi çık dışarı.
Devam et.
Sen de çık dışarı. Tamam. Koçluklar da çıkar. Koçluklar da.
Bunlar da.
He he he.
Gel lan. Bu Hürrem Sultan'ın yavrusuydu bu.
Çek çek. Çek. Koçlar da gelmiş hepsi buraya. Çek. Çek. Çek.
Devam et.
Dur hepsi koçların hepsini sürelim o tarafa. Çek.
Tamam gel. Oo.
Çek.
Oo.
Çek. Çek. Tamam hepsi burada dursun. Dur bir dakika Gökhan. Bir dakika. Sen söylediğimi bir tut. Ee, önce şunu bir çıkarın. Bunu tut çıkarın dışarı. Sen tut çıkar dışarı. Ben buradayım geri kaçmasınlar diye.
Tamam.
Yani kapıda daha yakın olurlar.
Tamam. Devam et. Yürü.
Kapıyı kapatma kapatma. Gel.
Bu.
Onu onu tut götür tut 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 götür. Ya hepsini çıkaralım dışarıda aşısını yaparız.
Hangisi, bunu mu?
Çıkar.
Aynen aynen.
He he çıkar çıkar. Aç kapıyı aç aç aç. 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 Koçların hepsini çevir gelsin.
Dur gitti.
Koçları çevir gelsin. Koçları sür gelsin. Sür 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 hepsi gelsin. Sür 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 sür.
O kapıda duracaksın.
Koçların hepsini sür gelsin.
Sıra sıra koçlar gittikçe bırakacaksın.
Ha sen sür gelsin, ben tohumları bırakmam.
Sistemi biliyorsun abi. Hadi.
Ohohoho. Çç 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 çç. Koç geliyor bak şimdi dur. Şimdi bu üçü dördünü birden getireceğim. Sen tuğlaları bırakma. Çek. Çek.
Sür gelsin.
Tuğlaları çevir çevir.
Tamam, tamam, çok güzel.
O tuğlaları da çevir. Tamam. Gel bu tarafa gel.
Tamam.
Çabuk gel. Çek.
Çok güzel.
Tamam.
Maşallah boynuza bak, oradan geçmiyor ha.
Ee,
Kapıyı kapattım, açık kalsın.
dur. Dur dur.
Kapattım.
Sen orada dur. Çek.
Beri beri onu da beri beri. Koçları bu tarafa sür.
Sakin ol şampiyon. Tamam.
Oo.
<laughs> Oh mighty.
Şey? Hayır da.
<laughs> Olur olur böyle şeyler.
Mahvettiler ya. İki tane koçluk kaldı.
Başka?
Onları da getirelim Gökhan.
Büyükleri. Aramız bir tane tutar getirek.
Ha ha.
Hadi.
Tamam gel.
Gidelim.
Tamamdır.
Cüneyt gel. Şurada bir tane dişi kuzu var, bir de keçi var. Onu da ayıralım. Onu navların üzerinden tutarız.
Ha ha.
Haya.
Şimdi navlara şey hazırlayak abi.
Şimdi bunlara. Heh.
Navlarda yerken vuralım.
Tamam.
Böyle daha mantıklı değil mi?
Gazanfer dayı o tarafta mı verek?
Ben dedim orada verir. Bunlar katı verir.
E tamam hadi. Bu.
Gelen kimin özü ayrılarda.
Tamam tamam bunları daha sonra katarız. Gel.
E tamam hadi. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Dayı torba var mı orada?
Orada ne bak. Buna hala bak. Buna koy içeri. Bunu çevirin.
Boş torba var mı? Boş torba.
Var.
Ha ha ha.
Niye yok? Öyle içeride o samanlıkta bak.
Tamam. Gökhan sen bir kova arpa doldur.
Tamam. Bu yeterdi.
Ha? Doldur doldur tam doldur.
Tam fullüyüm.
Ha ha. İstersen o sağlam kovayı getir Gökhan.
Hani?
Orada sağlam bir tane kova var. Onunla full yap.
Tamam. Bu da ıslaktı ya. Bu ıslaktı. Bir iki avuç daha atacağım üstüne. O diğer.
Tamam bu kadar saman, bu kadar arpa yeter onlara.
Gel Cüneyt.
Acele yok. Burası kırıktı ya.
Karanlık çöktü ya, biraz acele edelim.
Tamam. Yeterdi.
Böyle yanaştıracaktın.
Yeterdi de orada orası kırıktı ya, döküler.
Aha. E tamam hadi hadi. Hadi gel, o kadar yeter.
Hadi gidelim.
Cüneyt o kapıyı, Gökhan kapıyı kapat.
Hadi gidelim.
Tamam.
Oo. Aa, Cüneyt.
Tamam burada koşar.
Gelin Apache'ler, gelin.
Tamam sen burada tut koşar Gökhan. Bırakma Gökhan, bırakma.
Teker teker gelin lan. Teker teker. Ha. Arpa için mücadele.
Tamamdır böyle. Bir dakika.
Onu da hazırla.
Bunun ışığı vardı.
Tamam.
Arkadaşlar biraz karanlığa kaldık. Şimdi Gökhan'la koçlara şey de yapalım. Gökhan uyuzlar. Gel bir bu var. Şu var ya. Tut sen tut.
Tamam.
Heh, tut. Boy, böyle boynunda sağlam. Ha, böyle öyle tut.
Tamam sen merak etme.
Ha, öyle tutsan yeter.
Sen merak etme.
Şöyle deri altı büyük koçlara iki cc. Gel bir tane şu kuyruğu büyük olan o mu?
Tamam. Şimdi vurduğumuzda tanıyalım yani.
Ben tanıyorum hepsini ya.
Tamam. Bir de bu büyük kuyruklu.
Heh.
Bu mu?
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi koçlarımıza ivomek yapalım. İçerisi çok tozlu. Hepsine yaptık. Büyük bu kaldı. Bunu da yapalım.
İyilerin dostu, kötülerin düşmanı.
Evet, deri altı uyguluyoruz. Burayı göstermem ama burası. Şey olmuş. Tamam. Gökhan bunu bırak içeri gidelim. Oho.
Sakız.
Yunus gel bu tarafa doğru gel.
Bu gelecek.
Gel gel. Orada tut. Gökhan önde hoğla gelsin.
Oo.
Tamam tamam daha güzel oldu. Oho.
Git git, arpayı bitirdiler. Koş. <laughs>
Gökhan eline sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Allah razı olsun. İnşallah bu koçlarımıza şifa olur.
Şifa olur. Şifa olur inşallah.
Evet, içerisi biraz böyle toz var.
Bayağı toz var, biraz değil.
Biz bir biraz derken baya bir toz var.
Bir dahaki sefere ıslattım mı versek ne yapsak?
Yok ya bu şeyin, bu peynin tozu ya. Evet Gazanfer dayı, sen bundan sonra böyle verebilir misin koçlara?
Ha, ne demek, ne demek, ne demek.
Evet. Yani yapamazsan beni ara.
Yani yapamazım, kendi kendilerine ayrıldık da, orada çumda ayrıldık.
Heh. Yo yo yapamazsan beni ayır, ara ben gelir hallederim, tamam.
Tamam, tamam, tamam. Ben gözüm başım.
Eline sağlık, sana teşekkür ederim.
Gazanfer abi koçaktı ya.
Oldu, sağ ol. Yani Ali bir koyunlar toklarda bir bakın
Ha vallahi.
Ha ha
nasıl yiyipler.
Ha helal olsun sana.
maşallah, Allah sana razı olsun.
Ha, ha.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Bir ihtiyacın bir şeyin var mı?
Allah sizi de var eylesin. Yok.
Bir ihtiyacın bir şey var mı? Hemen iki dakika bunu alayım gelim.
Gözlerinden öperim. Allah var eylesin.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Oldu, haydi.
Hayırlı akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar. Onları koy, çay yedin de oldu.
Allah rahatlık versin.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.